Resim atölyesi olarak iki yıldır kalemimizin, fırçalarımızın izleriyle yalnızca bir görsel ortaya koymayıp her bir renkle kendi benliğimize ulaştık, içimizdeki değerlerle daha iyi anlaştık. Kendimize ulaştıkça da dünyaya nasıl bakmamız gerektiğini anladık. Türkan hocamızın aramızdan ayrılışının on birinci yılında ona ve kendimize çağdaş dünya koşullarını kavrayarak ve sorgulayarak hareket edeceğimize, her biri kendi alanında başarılı, Atatürk'ün izinden giden dürüst gençler olacağımıza söz veriyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Çağdaş ve muasır medeniyetler kendi tarihsel birikimlerinde ortaya koydukları bütün sanat eserlerine sahip çıkıyorlar.
Atatürk'ün çağdaş çocukları olarak biz gençlik bunun bilincindeyiz. Türkan Saylan ve yolundan yürüdüğümüz bütün değerli insanların aydınlığını bizden sonraki nesillere
bilimin ve sanatın ışığında aktarmayı kendimize bir görev olarak görüyoruz.
Bugün dünya küresel bir salgının etkisi altında. Fiziksel ve toplumsal sağlığımız için birbirimizden uzak durmamız, insanlarla aramıza mesafe koymamız çok önemli.
Bütün dünyayı etkisi altına alan pandeminin sebep olduğu sosyal izolasyon hepimizi etkilediği bu günlerde bir kez daha anladık ki en gerçek yol gösterici ilimdir.
Bu günlerin bizler üzerinde bıraktığı etkileri gelecek nesillere aktarmanın en gerçekçi, en samimi ve en sıcak yolu kuşkusuz sanattır.
Türkan Saylan'ı anacağımız ve Gençlik Spor Bayramımızı kutlayacağımız bu haftada etkinliklerimizi ne yazık ki sosyal mesafe koşulları altında gerçekleştireceğiz.
Evlerde kaldığımız bu günlerde yaratıcılığımızı ve üretkenliğimizi devam ettiriyoruz.
Çağdaş Gençlik Resim Öbeği olarak biz gençler yapacağımız sergideki resimleri bugün sizlerle paylaşıyoruz.
Her sanatı boş zaman aktivitesi olarak değil, kendimizi ifade etmenin en iyi yolu olarak görüyoruz. Ve aynı zamanda sanatın toplumların aydınlanması ve ilerlemesindeki rolünü önemsiyoruz.
Atatürk'ün bir sözünü daha hatırlatalım. Sanatkar, toplumda uzun mücadele ve gayretten sonra alnında ışığı ilk gören insandır.
Değerli dostlar, birbirimizi çok özledik. Umarız bu sergi bizleri sizlere tekrar yakınlaştırır. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Evde kalın, sanatta kalın.